Bu yıl e, dokuz yüz kırk dokuzuncusu kutlanan e, Malazgirt Zaferi'nin e, Ahlat'tan başlatılması, yine Sayın Cumhurbaşkanımızın Ahlat'a gelmesi Ahlat'a bir hareketlilik kazandırmıştır. Bu gittikçe de artmaktadır. Ee, önce Ahlat'ın e, ziyaret edilmesi, üç yıldır bunun yapılması, daha önce de yine Sayın Cumhurbaşkanımızın himayesinde olması buraya ayrı bir önem katmıştır. Bu yılda çok e, fazla bir ilgi gördük. Gerek e, törenlerin yapılmasından önce gerekse yapıldıktan sonra ziyaretçi akınıyla karşılaştık. Gittikçe artıyor. Günden güne bizim buranın ziyaretçisi artıyor, dünyaya tanıtılıyor, yayınlarımız. E, biz de ona göre çalışmalarımızı daha da dikkatli, titiz yaparak burayı bir açık hava müzesi şeklinde oluşturmaya devam ediyoruz. Bunların hepsinin olumlu olduğunu, e, yardımlarının devam edeceğini ve işlerimizin kolay olmasını bize diledi. E, yanımızda olduğunu söyledi ve başarılarımızın devamı diledi, devamını diledi.
Hani özellikle burayı ben e, bu kadar detaylı bir şekilde bilmiyordum. Daha önce hani araştırma da çok yapmamıştım ama Cumhurbaşkanımız özellikle önceki yıllardaki buradaki etkinliklerde, etkinliklere katılmasıyla hani burayı öğrenmiş oldum. Bu mezar taşları insanı çok derinden etkiliyor. Hatta şöyle söyleyebilirim, hani e, burada Anadolu'nun kapısı bu savaşla hani hep açıldığı söylenir. Hani buraya geldiğimiz zaman, yani bu mezar taşlarına baktığımız zaman yani her şey çok böyle net bir şekilde ortaya çıkıyor. Detaylı bir şekilde ortaya çıkıyor. Hani bunu söyleyebilirim. Gerçekten çok etkilendim ben buradan.
Çorum'dan geliyorum. Ee, daha önce tabii Malazgirt'le ilgili bilgimiz vardı ama e, bu bağlamda, yani gezip gördüğümüz şekilde değildi. Daha geniş bir çerçeve kapsamında bilmiyorduk. Ama e, Cumhurbaşkanımızın, devlet büyüklerimizin buraya gelmesiyle, e, burada fotoğraflar paylaşılmasıyla birlikte biz de buraları merak ettik ve arkadaşlarımızla birlikte e, güzel bir tur atalım. Malazgirt'i daha derinden hissedelim. E, buradaki tarihi, e, ecdadın bıraktığı izleri daha iyi görelim anlamında e, bir ziyaret edelim istedik. E, mutluyuz çünkü e, bizi derinden etkiledi. E, özellikle taşların e, alçak yüksek olması şeklindeki e, anlamı. E, o yüzden e, muhtemelen daha derin anlamlar içeriyordur ama e, onu da gezdikçe öğreneceğiz inşallah. E, memnunuz, mutlu ayrılıyoruz.